Merhaba, beni bekliyorsunuz galiba.
Hocam merhaba, kolay gelsin.
Buyurun odama geçelim.
Tabii hocam, tabii tabii. Siz önden buyurun lütfen, sağ olun.
Adın neydi senin?
Safa hocam benim adım. Hocam çok doluyum vallahi, sizi önerdiler.
Öyle mi? Tamam. O zaman son soru. Ne iş yapıyorsunuz?
Öğretmenim hocam ben. Sınıf öğretmeniyim. Evet.
Ne güzel.
Vallahi güzel de anlatacaklarım var hocam size.
Hadi yaslanın arkanıza. Başlayın bir yerden. Ben dinliyorum sizi.
Aha. Nereden başlasam hocam?
Ne hırpaladı sizi bu kadar?
Vallahi hocam her şey harikaydı aslında. Hiçbir sıkıntı yoktu yani. İşte bu pandemi ülkeye giriş yaptı falan, ara tatili geriye çektiler. Az çok biliyorsunuz, size duymuşsunuzdur. Biz şimdi her şeyden habersiz çocuklarla vedalaştık. Dedik ki önümüzdeki hafta buradasınız zaten. Sarılmadık bile doğru düzgün. Hadi dedik görüşürüz. Çocuklarla vedalaştık. Evimize gittik. Meğer bu okula son gidişimizmiş de haberimiz yokmuş.
Ah, ne yaptılar sana böyle?
Evdeydik. Biraz sağa dönüp yatıyor, biraz sola dönüp yatıyorduk. Ara tatil sonuçta. Dinleniyorduk. Derken o kara haber çıktı geldi.
Acaba ne gelecek şimdi? Haline bakılırsa çok zor zamanlar var sırada. O yüzden bugün bu kadar ters. En zorunu anlatmayı bugüne sakladı.
Okulun açılması ertelenmişti. Bir söylentiye göre de bu sene hiç açılmayacaktı.
Ah canım.
Bize dediler ki online eğitim yapacaksınız. Allah Allah. Biz online eğitim nasıl yapacağız? Kimse bir şey bilmiyor. Neyse. Başladık biz online eğitime. Başta hoşumuza gitti tabii. Üstte gömlek, altta şort. Bir elimizde çay, bilgisayarlar, kameralar havada uçuşuyor. Ülke teknoloji açısından en parlak günlerini yaşıyor. Yani bir uzaya uydu göndermemişiz, o kadar teknolojik her yer. İnanılmaz.
Çok borçlanmışsın bu hayata.
Borçlandık tabii. Dolar almış başını gitmiş. En kötü bilgisayar 5 lira.
Başka borçların da var galiba.
Olmaz mı hocam? Yani bu iş bilgisayarla bitmiyor ki. İnterneti var, elektriği var, çayı var, suyu var. Oho!
Bu dünyada olabilecek her şeyi dinledim. Artık beni şaşırtmak kolay değil diyordum. Meğer asıl zor olan hayatı tanımakmış. Hayat her zaman bizden büyük. Yine şaşırttın beni ey hayat.
Tabii. Bu kadar teknoloji bize fazla. Daha ilk gün, ilk dakika internet bağlantıları gitti. Arıyoruz, açan yok. Çocuklar perişan.
O günden sonra ne zaman online ders yapacak olsam, Allah'ım sen bizim internet çekim gücümüze zeval verme ya Rabbim diye dualarla oturuyorum bilgisayar başına.
Şimdi hala korkuyor musun?
İnsanın böyle internet sağlayıcısı olur da nasıl korkmaz hocam? Ben her online dersin başına otururken kalbim sıkışıyor benim. Neyse. Biz tabii bu kadar çok internet kaybından sonra müşteri hizmetlerindeki arkadaşlarla eş dost gibi olduk. Her akşam konuşmasak yapamıyorduk. Alo. İyi akşamlar efendim, nasılsınız? Ya kusura bakmayın, akşam akşam sizi rahatsız ettim. Bizim internet bağlantısıyla alakalı ufak bir problemimiz var. Yani sizden kaynaklanmadığını düşünüyorum. Kesinlikle biz yanlış bir şeyler yapmışızdır ama bir kontrol edebilirseniz çok mesut olurum. Çok teşekkür ederim. Evet. Evet. Bir haftaya gelir diyorsunuz. Peki, tabii tabii hiç problem değil, hiç problem değil. Ben bir hafta beklerim, hiç sıkıntı değil yani. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Görüşmek üzere, iyi günler, sağ olun, sağ olun.
Her akşam mı?
Her akşam hocam. Hala arar bazen keratalar. Halimi hatırımı sorarlar, öyle hoş sohbet ederiz. Özlerler de benim hoş sohbetim, benim muhabbetim iyidir onlarla çünkü. Neyse, her akşam ararlar, böyle konuşuruz işte, abi ne yapıyorsun, nasıl gidiyor falan derken o şekilde yani her akşam bir aramamız vardır müşteri hizmetleri. Şimdi amirler anlamasın diye işte hocam arıza kaydı da oluşturuverelim mi diyorlar. Zaten arıza hep var. Öyle olunca hadi oluşturun çocuklar diyorum işte, oradan bir arıza ya işte modem çekmiyor, internet koptu, gidip geliyor falan derken her akşam öyle konuşuyoruz. Efendim? Kim? Müşteri temsilcisi Ahmet. Aa Ahmet. Hınzır seni, nerelerdesin ya? Ne zamandır görüşemedik. Hiç arayıp sormuyorsun, çok hayırsızsın. Bizim yoğun işte internet arızaları her zamanki gibi var yine tabii. Ama ben rahatsız etmek istemiyorum. Yani kendi elimden geldiğince modemi söküp takıyorum falan ama aç kapa yapınca falan gelebiliyor tabii, ara ara geliyor tabii. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Yoğundur sizin de. 2 megabit download, 0.7 megabit upload hızı var hocam. 0.7 megabit nedir ya? Arkadaş sen uç musun? Yapma gözünü seveyim ya. Uganda'da ben araştırdım bak. Uganda'da 1 megabit diyorlar ya.
Bu nasıl bir vahşet Allah'ım?
Neyse biz çocuklarla o sene görüşmeden ayrıldık. Mezun ettik çocukları. Hiç nasılsınız, ne yaptınız, keyfiniz yerinde mi, çiçek atmalar, kep fırlatmalar, hiçbir şey yok. Çocukları gönderdik. Yeni gelen sınıf 1. Veliler tedirgin. İster istemez tedirginler, sonuna kadar da haklılar. Anneler feveran halinde. Hocam ne olur açın okulları diyorlar.
O kadar anneyi nereden buldun?
Nasıl nereden buldum hocam? Veli bunlar. Hani öğrencilerimin anneleri. Hani dinlemiyor musun hocam beni? Yok yani gitti mi? Ablam bir de unutmadan 24 numara geçiyorum kapıdan. Hocam çok pardon, ben dizleri karıştırdım. Kusura bakmayın. Neyse devam edeyim ben. Yüz yüze mi, online mı, hibrit mi falan filan derken biz açtık okulları. Online olarak ama.
Bizim ülkemizde neler oluyor?
E tabi anneler, babalar çalışıyor. Kime kaldı mevzu? Anneannelere, babaannelere, dedelere kaldı. Bunun da tabi bazı dönütleri oldu bize. Evet, neymiş? L. Dedesi, dedesi, L demiyoruz değil mi? L. Ya L değil değil. I yok sonunda. L. L.
Bazen de hayat kendi ellerimizle yazdırır bize kaderimizi.
Ya yok nerede? Anca el alale el ele yazabiliyoruz. Yani öyle kader mader hak getire. Bu kadar yazıyoruz yani. Neyse ondan sonra dediler ki biz okullar açıyoruz. Hah dedik açın. Nasıl açacaksınız dedik. Adamlar dediler ki 2 gün açacağız. 2 gün bir grup gelecek, 2 gün diğer grup gelecek ama diğer grup geldiğinde ötekisi gelmeyecek. Ama bu çocuklar aynı sınıftalar. Tabii.
Sen mi karışık anlattın, ben mi anlayamadım bilemedim ki.
Ya biz de anlamadık başta. Neyse bu çocuklar geliyorlar gidiyorlar falan, bayağı öğrendi bunlar. İşte 2 gün bir grup geliyor, onlara öğretiyoruz, onları gönderiyoruz. Diğer grup geliyor, onlara öğretiyoruz, gönderiyoruz, online yapıyoruz falan derken müthiş bir sistem. Muazzam yani. Hibrit tabii. Hibrit.
Çok bilinçli planlı davranıyor.
Hocam ben artık yavaş yavaş rahatladım. Sağ olun, teşekkür ederim. Online dersim var. Ben yavaştan kaçayım. Müsaadenizi isteyeyim sizin de. Hocam bir de çok özür dilerim. Şey durumu vardı. Biz daha maaşlar yatmadı da viziteyi bir sonraki geldiğimde yapabiliyoruz mu öyle?
Özür mü dilersin? Ay ne saçma laf. Kalanı da halledeceksin. Ben beklerim seni.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hocam görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz.